Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan muhteşem görüntüler getirdim arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un yepyeni muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Alp Navruz'dan ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Hoşça kalın, iyi seyirler.